Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size battaniyemizin kenar kısmını çalışacağız. Onu tarif edeceğim. Birleştirmesini yapmıştık. Motifi birlikte çalışmıştık. Şimdi bu üçüncü videomuzda ise kenar kısmını çalışacağız. Bismillah. Birleştirmesini yaptık. Şimdi burada kaydırma yapıyorum. Birleştirdikten sonra buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yaptığımız için 3 tane zincir çektim. Bu sırayı bu şekilde dolanacağım. Arada bir tane zincirimiz var ve 3 tane üçlü trabzanımız var. Bir tane zincir. Bu sırayı bu şekilde dolanacağız. Köşede ise aynı burada yaptığımız gibi bir köşeye üçlü iki tane trabzan çalışacağız. Bu şekilde köşeleri yaptıktan sonra tüm kenarı, dört kenarı bu şekilde tamamlayacağız. Köşeye geldim. Köşeyi de aynı şekilde üçlü trabzanlar yaparak köşeye 1, 2, 3, 2 tane zincir çekiyorum, başına doluyorum. 1, aynı noktaya 2 ve 3. Köşeyi bu şekilde çalışıyoruz. Arada bir zincirimiz var. Sıramı tamamlayıp geleyim. Tekrar göstereceğim. Evet, ben sıramın sonuna geldim. Burada şu birleştirme yerimiz, şu kısım çukur şekilde duruyor. Burayı size göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
1 2 3. 3 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi bu birleştirdiğimiz yere geldik. Bir tane zincir çekiyorum. 1 2 defa doluyorum başını ve bu boşluğa 1 2 3 dörtlü bir trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde ikisini iki tane doluyorum. Tam orta kısmına 1 2 3 dörtlü bir trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde doladım. Gelen boşluğa bir dörtlü trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekip karşı kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi burada koparacağım. Şimdi kırmızı ipimi alacağım. Bura bakın düz bir hale geldi. İplerimi hiç bekletmiyorum. Hemen gizliyorum ki sonradan bana iş çıkmasın diye. Evet. Şimdi ise kırmızı köşe kısmına geliyorum. Bu ilk sıramız, bu üçlü trabzan ilk sıramız, birleştirme sıramız, bu ise ikinci sıramız oldu. Bir sıra gittik. Şimdi bu köşe kısmından bismillah kırmızı ipimi alıyorum. 2 3 1 2 defa doladım.
Tekrar başına doluyorum. 1 2 üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Üçlü trabzan başına iki defa doladım. 1 2 3 dörtlü bir trabzan yaptım. Tekrar başına doluyorum. Burada köşe oluşturdum. Üçlü trabzan buraya, üçlü trabzan buraya. Başına doluyorum. Hemen ilk gelen boşluğa bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bu alttaki trabzandan bir dörtlü trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar başına doladım. Hemen gelen ilk boşluğa bir üçlü trabzan iki defa doluyorum. Aşağıdaki bu üçlü trabzanlarımızın ortadakinin karnından bu şekilde dörtlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar üçlü trabzan. Bu sırayı bu şekilde dolanacağız. Dört etrafını köşeler bu şekilde olacak. Bu şekilde dolanıp bitirip gelelim inşallah. Sırayı tamamladım. Şimdi buraya sabitleyeceğim. Kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bir zincir atıyorum oraya. Yine sıkılıyorum.
Çıkmaması için battaniyeler yıkandığı vakit çıkmaması lazım. Bu iplerinizin sağlam olması, battaniyelerinizin, işlerinizin uzun ömürlü olması için bu şekilde iplerimizi arkaya gizliyorum. Şimdi ise tekrar beyaz ipimi alacağım. Bu defa sadece bu şekil çalışmayacağız. Üçlü trabzanlar çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkılıyorum. 1 2 3 tane zincir çektim. Başına doluyorum. Aynı noktaya 1 2 zincirimizle birlikte 3 tane trabzanımız oluştu. 1 2 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada birer tane zincirimiz var. Gelen ilk boşluğa İnşallah battaniyemi bitireyim. Serip göstereyim. Yatak örtüsü harika olur. İpim yetişmiş olsa yani yatak örtüsü çalışmayı isterdim ama ipim sadece küçük battaniyeye yetiyor. Kırlenti harika olur. Koltuk şalı. Evet, kenarımız bu şekilde dolanacağım. Üstüne bir sıra daha aynı şekilde üçlü trabzanlar yapacağım bu aralara. Tekrar bu iki sırayı tamamlayıp iki sırayı tamam ettikten sonra tekrar göstereceğim. Köşelerimiz bu şekilde. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim inşallah. Evet, iki sıra beyaz yaptım. İki sıra beyazdan sonra şu şekilde biye şeklinde sık iğne yaptım. Sık iğne ile battaniyemizi tamamlamış oluyoruz.
Her trabzanın tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıp battaniyemi bitiriyorum. Köşelere 4 tane sık iğne yaptım. Onun haricinde hepsini birer tane sık iğne ile tamamlamış oldum battaniyemizi. Gerçekten harika bir battaniye oldu. Evet. Şimdi göstermek istiyorum battaniyemi. Evet, battaniyemizin kenarı bu şekilde. Harika bir battaniye oldu. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.